Merhaba arkadaşlar, İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bütün emekçi arkadaşlarım, mesaisini tamamlayan arkadaşlarımıza da Allah kolaylıklar versin demek istiyorum. Arkadaşlarım, dün Ergün Başkan'ın bir açıklaması vardı. Ee, Türk Metal Sendikası'nın on yedinci Olağan Genel Kurulu'na katıldı ve orada bazı açıklamalar yaptı. Biz de bu konuyla alakalı sizlere bir içerik üretmeye çalıştık. Ergün Başkan birçok konuyu orada değindi. Haberin içeriği biraz uzun. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sizlere gelecekteki e, düşünceleriniz hakkında bir yol gösterici olabilir. Bu konuyla alakalı sizlere bir video sunmaya çalışacağız. Sizlerin de fikirlerini almaya çalışacağız. Fikirlerinizi yorumlarda beyan edebilirsiniz arkadaşlar. Orada hep beraber gündem oluşturmaya, kendimizle alakalı içerikleri gündemde tutmaya devam ederiz. Şimdiden kanala destek verdiğiniz için, abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, videolara yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Kanalımızı büyütmek için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Çünkü biz de sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz ve kanalın e, ne kadar çok aboneye sahip olursa o kadar içeriklerimiz gündemde olur ve sesimiz o kadar gündemde olur. Şimdiden takip ettiğiniz için, abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ergün Atalay ne demek istedi diye bir başlık attık. Genel Başkan Atalay, vergide adalet, taşeronlar kadroya geç, geçsin istiyoruz. Mecliste yüz tane işçi kökenli tulum giymiş vekil olsa biz bu sorunların tamamını çözeriz dedi arkadaşlar. E, haberin e, konusu da bununla, e, bu açıklamalarla alakalı. Genel Başkan Atalay vergide adalet derken e, birkaç gündür de televizyonlarda vergide adaletle alakalı e, bazı çalışmaların olacağı sanki belli oluyor arkadaşlar. E, sabit gelirlerin ve e, maaşlarındaki vergi oranlarının da sanki sabitleneceği, bu kamu çerçeve protokolünde gündeme geleceği sanki oradan görünüyor ve belli oluyor. Genel Başkan Atalay da bu konuyla alakalı vergide adalet, taşeronlar kadroya geçsin istiyorsak mecliste yüz tane işçi kökenli tulum giymiş vekil olsa biz bu sorunların tamamını çözeriz diye de devam etti. Türk İş Genel Başkanı Atalay bir Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi günü Türk Metal Sendikası'nın on yedinci Olağan Genel Kurulu'na katıldı. Türk İş Genel Başkanı Atalay bir Nisan iki bin yirmi Cumartesi günü Ankara'da gerçekleşen Türk Metal Sendikası'nın on yedinci Olağan Genel Kurulu'na katılıp Genel Kurul'da Divan Başkanlığı'na Türk İş Genel Teşkilatlandırma Sekreteri Eyüp Alemdar seçildi. Programın açılış konuşmasını Türk İş Genel Sekreteri ve Türk Metal Sendikası Genel Başkanı, biliyorsunuz ki Asgari Ücret Komisyonu'nda da yer alan ve sonradan değiştirilmiş olan Pevrul Kavlak gerçekleştirdi. Ülkemizin yaşadığı deprem felaketlerinin ardından büyük bir üzüntüyle on yedinci Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdiklerini belirten Genel Sekreter Kavlak, bu genel kurulumuzu ne yazık ki büyük bir felaketin ardından gerçekleştirmek zorunda kaldık. Hepimiz bunun üzüntüsü içindeyiz. Depremlerde elli binin üzerinde vatandaşımız hayatını kaybetti. On binlerce vatandaşımız yaralandı. Acımız çok büyük, yaralarımız çok derin. Bir gün önce var olan umutlar bir gün sonra yok olup gitti.
Günler e, bir enkazın başında küçük bir ses duyma ümidiyle geçti. Anneler, babalar, kardeşler yakınlarının ölümlerini çaresizlik içinde izledi. Dedim ya, tarihin en büyük felaketlerinden birini yaşadık ifadelerini kullandı. Allah orada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da rahmet e, eylesin. Yaralılar da inşallah bir an önce şifalarına kavuşurlar. Türk İş ve Türk Metal Sendikası da diğer kurum ve kuruluşlar gibi depremden etkilenen vatandaşlar için ilk günden itibaren oradaydı dedi. Oraları hızlı geçiyorum arkadaşlar. Geçmiş dönemde koronavirüs başta olmak üzere ülkemizde ve dünyada birçok olağanüstü durum yaşandığını dile getiren Genel Sekreter Kavlak, iki bin yirmi yılında hayatımıza giren ve girdiği andan itibaren her şeyi alt üst eden kovid on dokuz salgını yeni normal denen ucube bir düzeninde beraberinde getirdi. Bütün dünyada herkes evine kapandı, maskelerin arkasına saklandı. Hayat birden duruverdi. Bir tek emekçiler durmadı. Biz işimizin başındaydık, ürettik, çalıştık, hem de canımız pahasına çalıştık. Ölümüne çalıştık. Pandemiyle birlikte ağırlaşan hayat şartları, giderek artan enflasyon, durgunluk, üretim krizleri, işten çıkartmalar ölümcül bir virüs gibi önce bize bulaşmaya başladı. Yeni koşullar herkesten önce emekçileri vurdu. Özellikle örgütsüz işçiler işçilerden, işlerinden oldu, ücretlerini alamadı. Olan yine emekçiler oldu. İşte o zaman örgütlü toplumu ve sendikanın önemini bir kez daha ortaya çıktı. İşte o zaman ancak birleşirsek, birlikte mücadele edersek kazanacağımızı bir kez daha anladık dedi. Yani burada e, örgütsüzlükten bahsediyor, işçilerin sendikalaşma oranlarından bahsediyor. Bu konuyla alakalı sıkıntı yaşandığını söylüyor. Ekonomik krizlerin ve enflasyonun önce emeğiyle geçinenleri etkilediğini, emekçilerin ekmeği küçülmeden ve e, krizlerden çıkmadığını ifade eden Kavlak, ülkemiz bir ekonomik krize girmiş, her şeyin fiyatı üçe dörde katlamış. Enflasyon almış başını gitmiş ama patronlara, zenginlere hiçbir şey olmamış. Onlar her zamanki gibi kar, karlarına kar katmış. İşte bakın büyüme rakamlarına, Türkiye iki bin yirmi iki yılında yüzde beş nokta altı oranında büyümüş. Sermayenin bu büyümeden aldığı pay elli iki virgül dörtten elli dört buçuğa yükselmiş. Çalışanların aldığı pay ise yüzde otuz birden yüzde yirmi altı virgül üçe düşmüş. Yani bu da bir önceki videoda size bahsettiklerimi doğruluyor arkadaşlar zaten. Orada demiştik ki artık madem Türkiye'nin şahlanma yüzyılına girdik, işçiler bunu hissetmeli. Artık sermaye değil de işçiler de bu kar, büyüyen Türkiye'nin kar oranlarından payına düşeni almalı. Dünyanın neresinde böyle bir adaletsizlik, bir gelir transferi var? Dünyanın neresinde sürekli fakirden alıp zengine vermek var? Dünyanın neresinde birilerine vergi affı gelirken bizim sırtımıza vergi yüklemek var? Dünyanın neresinde böyle adaletsizlik, haksızlık var? Soruyorum, neresinde var ifadelerini kullandı. Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak'ın ardından kürsüye Genel Başkan Atalay çıktı.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay genel kurulda yaptığı konuşmada kıdem tazminatının kaldırılmaması konusunda verilen sendikal mücadeleyi hatırlatarak o mücadele sayesinde bugün hala kıdem tazminat hakkının olduğunu söyledi. Bugün hala kıdem tazminat hakkının olduğunu söylüyor. Bu bir lütufmuş gibi bunu koca bir e, Türkiye'nin en büyük çok üyesine sahip konfederasyonun başkanlığında bu şekilde ifade etmesi bence yanlış arkadaşlar. Bana kızacaklar olabilir. Hatta kanaldan aboneliğini çıkartacaklar, bırakacaklar da olabilir. Hiç sorun değil. Ben doğruyu bildiğim doğruyu söylemeye her zaman devam ederim. Türkiye'nin en çok üyesine sahip bir e, konfederasyon başkanı bu e, mücadeleyle bugün hala kıdem tazminatı var demesi yanlış. Çünkü kıdem tazminatı eskisi gibi ödenmiyor. Bunlar da e, aylık bağlama oranlarından da belli. Alınan kıdem tazminatı çarpanlarından da belli. E, oralarda kendilerine hataları aramalılar. Taşeron sorununun dört sene önce çözüldüğünü ancak kamu iktisadi teşebbüslerine kit çalışan yaklaşık yetmiş bin kişinin kapsam dışı kaldığını hatırlatan Atalay, Sayın Bakan'ın taşeronu çözmemiz lazım. Taşeron meselesi çözülmeden ne bana rahat var, ne ben size rahat veririm, ne de işçiler bana rahat verir. Bu meseleyi çözüme ulaştırmak durumundayız dedi. Çalışma hayatının çözüme kavuşturulan sorunlar için teşekkür ettiğini ancak çözüm bekleyenlerini dile getirmeye devam edeceğini kaydeden Genel Başkan Atalay, kamuda yedi yüz bin işçi, ailesiyle beraber üç milyon insan kamu toplu sözleşmeleriyle ilgili somut adım bekliyor. Onu da çözmek durumundayız. Kamu sözleşmesini sendikalarımız takip ediyor. Önümüzdeki hafta arkadaşlarımız bir toplantı daha yapacaklar. Bayram bitene kadar bu meseleyi çözeceğimizi umut ediyorum. Çünkü milletin beklentisi var diye konuştu. Bayram bitene kadar bu meseleyi çözeceğimizi umut ediyorum. Çünkü bu milletin beklentisi var diye konuştu. Burada K Ç P ile alakalı bayram bitene kadar diyor arkadaşlar. Orada zamanında belirtmiş zaten. Türkiye'deki işçilerin sendikalaşma oranının yüzde on dört olduğunu ifade eden Atalay, özellikle basın sektöründe sendikalaşma oranının çok düşük olduğunu belirterek bu iş kolunda örgütlenmeyi sağlayamazsak bu ülkede demokrasiyi, örgütlenmeyi tam getirdik diyemeyiz ifadelerini kullandı. Genel Başkan Ergün Atalay konuşmasına şöyle sürdürdü. Bu meclis dünkü meclis, ondan evvelki meclis, oluşacak meclis sermayenin kontrolünde. İşçi, emekçi, emekli ve işsiz, biz bu ülkenin yüzde altmış beşiyiz. Benim beş altı parti kadar üyem var. Bana gelip kimse sormadı. Türk İş Başkanı milletvekili falan verecek misin diye. Ne iktidarından ne muhalefetinden. Bunun sorumlusu kim? Başta ben olmak üzere burada oturan sendikacı arkadaşlarım. Biz iktidarın ve muhalefetin oy makinası mıyız? Vergide adalet istiyoruz, taşeron kadroya geçsin diyoruz. Mecliste yüz tane işçi kökenli tulum giymiş vekil olsa biz bu sorunların tamamını çözeriz. Biz bu sistemi ne zaman değiştirsek o zaman emeğin sorunlarını hallederiz ifadelerini kullandı. Kendisinin iş adamı veya siyasetçi olmak gibi bir hedefinin bulunmadığını ifade eden Atalay, çalışanlara yansıtılan ve verginin azaltılması gerektiğini düşünüyoruz dedi.
Türk Metal Sendikası'nın on yedinci Olağan Genel Kurulu'nda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin, Türk İş Genel Mali Sekreteri Ramazan Ağar, Türk İş Genel Teşkilatlandırma Sekreteri Eyüp Alemdar, Kırıkkale Belediye Başkanı Mehmet Saygılı, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akyol, Küresel Sanayi İşçileri Sendikası Genel Sekreter Yardımcısı Kemal Özkan ve Türk İş'e bağlı sendika temsilcileri e, temsilcileriyle işçileri katıldı. Yani şuradaki şey gerçekten çok önemli arkadaşlar. E, ne diyor orada? Hemen size onu bir daha söyleyeyim. Bu meclis dünkü meclis, bu meclis, dünkü meclis, ondan evvelki meclis, oluşacak meclis sermayenin kontrolünde. İşçi, emekli ve işsiz biz bu ülkenin yüzde altmış beşiyiz. Ben, benim beş altı parti kadar üyem var. Bana gelip kimse sormadı. Türk İş Başkanı milletvekili velan verecek misin diye sö- söylüyor arkadaşlar. Yani vergideki adaletsizliğe dem vuruyor. Aynı zamanda işçilerin mecliste e, söz sahibi olmadığını ifade ediyor. Kendilerinin de üye sayılarından bahsediyor. E, tekrardan kamu çerçeve protokolü ile alakalı bayram bitene kadar bu işi çözmeliyiz diyor. Ben bu konularla alakalı sizlere içerik ürettim. Vergi affı dediğim gibi bir gündeme gelecekmiş gibi arkadaşlar. O konuyla alakalı, yani vergide adalet sistemiyle alakalı, vergi oranlarıyla alakalı bir sistem e, gündeme gelecekmiş gibi. Ben sizlere bu konularla alakalı içerik üretmeye çalıştım. Siz de beni dinlediniz. Kanala abone olup beni dinlediniz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepimiz için hakkında hayırlısını diliyorum. E, hoşça kalın. Kolay gelsin arkadaşlar.